Arkadaşlar herkese merhaba. Aron Gaming'den ben Arınç ve bu da gayret Yiğit söyleyebilirsin.
<laughs>
Evet, o da Yiğit işte, her neyse. Şimdi ben şöyle gösteriyorum. Böyle bir yer yaptınız, su akıyor. Böyle yaptınız. Ve bu lav buraya aktığı zaman cobblestone oluşturuyor. Hop, o altı kırmayın. Gördüğünüz gibi. Creative modla alakası yok. Minecraft'ın bütün serverlarında var. Yiğit, bunun bize sistemini yap. Ben de size burada ikinci bir düzeni gösteriyorum. <clears throat> Şöyle bunun için çitler lazım. Çitlerimizi bu şekilde diziyoruz. Buradan da bakıyor. Nasıl yapalım? Böyle bir ilgimiz yok. Bir saniye. Tamam. Şimdi buradan su akıyor. Bunu kırıyorsunuz. Birleşiyor. Orada stone oluşuyor. Birleşiyor. Gördüğünüz gibi kırıyorsunuz. Su akıyor. Su bakıyor. Stone. Su, love, stone. Su, love, stone. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunun sistemine gelecek olursak gayet basit bir sistem var. Bunu yukarı doğru da yönlendirebilirsiniz. Aşağı doğru da. Şimdi ilk bir saniye ben bir anlatımını yapayım. Şimdi ilk pistonu girdiğiniz zaman ileri itiyor. Gördüğünüz gibi. Sonra elektrik sistemi devam ediyor. Burada arada bir bekleme süresi var. Bu arada zaten ileri itmiş oluyor. Sonra tak yukarı fırlatıyor. Yani tamamen otomatik bir sistem. Doldu. Basıyorsunuz, yukarıya oldu. Basıyorsunuz, yukarıya oldu. Ya bunun ben böyle olsun istemiyorum diyorsanız direkt bunları kırın. Bekleyin. Oluştu mu? Yollasın böyle. Ondan sonra Yiğit, şu yandaki yaptığım sistemin de devamını getirebilir misin? Arada sistem oluşuyor. Evet. Bu şekilde basit bir sistem var. Gördüğünüz gibi zor bir yanı yok. Şimdi bunun sistemini yaparken Yiğit arkadaşımız çeksin. <clears throat> Yiğit dur, yapayım ben ama. Bunu böyle koydunuz. Yani geriye bir şey kalmıyor. Şuraya bir tane şalter koyuyorsunuz. Diğeri tutuyorsunuz.